Merhaba iyi kardeş. Benim adım JJ. Senin adın ne? Benim adım da Hulk. Memnun oldum. Memnun memnun. Çok güzel oldum. He, vay be. Güzel oldu bu bari. Pikniğe gideceğiz de. Ondan sordum yani. Güzel oldu ya. Denizde var mı? Evet bak şunu atlayayım mı denize? Çıp bala. Çıp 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 çıp. çup çup yunus. çup güney çup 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 Daday daday hep birlikte şarkıyı söyleyelim. Olumsuz bir şey değil mi bu? Oye. Oye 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 oye. Anne gelsene. Tamam geldim ne var? Ona bak. YouTube izliyor bak bizi. Oy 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 oy. YouTuber olmak çok heyecanlı. Bir canlı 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 çok heyecanlı. Canlı yayın yapmak yerine video çekmek daha heyecanlı canlı. Ha. Ha Kororororo. <laughs> Yo no Deli deli youtube tıklayıp izle deli youtuber la de abone olmayın sakın aslında öyle bir kanal yok şaka yaptım ha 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 kaybolayım ben buradan. Oh! ben uk, ben uk, benim adım uk, benim adım uk, benim adım da oyuncak kutusu, öyle mi? Fış! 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 <laughs> Tökme, evet, onu... al, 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 al sana tekme Ha. Hulk'u çekme hoştan yere. Düf, <laughs> Allah, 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 Allah,

bu top çok kolay. Burayı sabit at. Bu top çok kolay. Deniz topu normal top. ikisi de top. Top, top. Top oynamak çok sevkli Sana derler. Bu oynayın. Burayı oynay. Oynay, oynay. Top oynamak çok zevkliymiş. Şah, şah, Gol, gol. Al sana. Top al, al, al. Basketbolda gibi bir oyun. sektir topu sektir Sonra da bektir. sektir topu sektir Sonra da bektir. Sektör topu sektir Sonra da bektir. Sıkma. Kuvvetse şey ayı. Ben de istiyoruz ki sen burada indin. Yoksa elime alıp kafana patlatırım buradan. Gider misin? Bu benim oyunum. kalan her şey koydum. Yanımın avuyuna, güzel safrına, yanımın folga. Uye. Efendim.